Şimdi Fatih Hocam, bir çerçeve oluşmaya başladı yavaş yavaş da şunu sormak istiyorum daha çok. Şimdi yani Batı dünyasında bu konuştuğumuz çerçevede şöyle bir denklem var. Yani bütün kavramlar yeniden tanımlanıyor. Kavramların tanımlanması üzerinden bir kavramsal egemenlik Batı'nın eline geçiyor. Yani bu anlamıyla bir yanda liberaller kavramların tanımlanması için alan kapatırken diğer yandan da bunun bir zor aygıtı var. Zor aygıtını da Türkiye'de o işte sağcı, paramiliter, ülkücü tayfaya yaptırıyorlar. Şimdi buradan baktığımızda bu kavramsal eşitleme öyle bir yere götürüyor ki <laughs> özgürlük kavramı doğrudan Batı kapitalizminin veya ABD'nin merkezinde olduğu bir anlam kazanmaya başlıyor. İşte Sovyetler Birliği ile pozisyonuyla ABD'nin pozisyonu eşitlenmeye çalışıyor. Hitler'in pozisyonuyla Stalin'in pozisyonu eşitlenmeye çalışıyor. Oysa biz 1950'lere gidip baktığımızda ABD'de bile İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'i yenenin Stalin liderliğindeki Sovyetler Birliği olduğu yüz binlerce insan tarafından kabul görülüyor. Bu mitinglere de yansıyor. Şimdi nasıl bir dönüşümle bu ideolojik alanı ele geçirdi kapitalist dünya? Şu an sorduğunuzda sokaktaki insanlara, ki bizim yorumlarda bile var, yani Stalin'le Hitler'in ne farkı var diyen bir algı yaratıldı.
Hı hı. Şimdi şöyle, ben de bu Soğuk Savaş'ın tarih öncesi vesaire oradan gireyim. Sonra işte o 50'lere vesaireye geliriz. Yani Soğuk Savaş'ın elbette ki tarih öncesine uzanan kökenleri var ama ona tam Soğuk Savaş demek mümkün değil. Onun adını önce karşı devrimcilik, sonra antikomünizm diye koymak lazım. Yani daha 1789'da Fransız devrimi olduğunda karşı devrimci siyasal düşünce tedavüle girmeye başlıyor zaten. Yani bizzat devrimin kendisinin kötü olduğu, baldırı çıplakların ayak takımının iktidarı olduğu, işte insanların geleneksel değerlerini alt üst ettiği, aileye, dine, geleneğe saldırdığı vesaire. Bu da zaten muhafazakarlığın kökeni. Yani muhafazakarlık dediğimiz ideoloji aslında Fransız devrimine, devrim fikrine karşı ortaya çıkıyor ve karşı devrimcilikle muhafazakarlık arasında çok ciddi bağlantılar var. Örneğin Immanuel Wallerstein diyor ki 1789'a kadar sadece iki parti vardı. Yani iki ideolojik akım vardı. Birisi devrimci parti, diğeri karşı devrimci parti. Ama özellikle 1848 devrimlerine doğru gidilirken artık iş çatallanmaya ve üç farklı kamp oluşmaya başladı. Muhafazakarlar, liberaller, sosyalistler. 1848 devrimlerinden sonra muhafazakarlarla liberaller ittifak yapmaya başlıyor. Yani bir noktaya kadar burjuvazi ilerici bir karakter taşıyor. Sonrasında ise egemen sınıf haline geldiği andan itibaren o da diğer bütün egemen sınıflar gibi tutuculaşıyor, muhafazakarlaşıyor ve dolayısıyla karşı devrimci saflara geçiyor. 1848'den itibaren de bu iş liberalizmle muhafazakarlığın büyük ölçüde ittifakına dönüşüyor devrimci cepheye karşı. Niye? 1848'den itibaren sahneye yeni bir aktör, proletarya, işçi sınıfı ortaya çıkıyor. Sonrasında ise tüm dünyadaki özellikle Marx'ın ve Engels'in tabii müdahalesiyle artık komünizmin, bilimsel sosyalizmin devreye girmesiyle birlikte bu sefer antikomünizm şekillenmeye başlıyor. Yani Komünist Manifesto'nun Avrupa'nın üzerinde bir hayalet dolaşıyor diye başlayıp sonra hangi karşı devrimci güçlerin Avrupa'da işte komünizme karşı bir araya geldiğini anlatması bize zaten antikomünizmin ne olduğunu, bir kutsal ittifakın tabii 1848'den itibaren nasıl kurulduğunu gösteriyor. Bir kutsal ittifak var. Aristokrasi güçleri, kilise, ondan sonra bir süre sonra milliyetçiliğin bir bölümü vesaire vesaire. Tabii bunun zirve noktası esas olarak Ekim devrimine verilen reaksiyon. Yani Ekim devrimini işte arkadaşlar anlattılar. Daha doğar doğmaz İngiltere boğmaya çalışıyor. Çünkü dönemin hegemon gücü İngiltere ve İngiltere aynı zamanda işte dünya kapitalist sistemini temsil ediyor ve bu anlamıyla da mutlak karşı devrimci. Ve amaç Sovyet devrimini daha doğar doğmaz boğmak. Antikomünizm o tarihten itibaren bir uluslararası projeye dönüşüyor. Çünkü aslında komünizm de ilk ortaya çıktığı andan itibaren hep beynelmilel, uluslararası bir karakter taşımıştır. Yani Marx ve Engels'in kurdukları örgütün Komünist Enternasyonal olması herhalde bir tesadüf değil. Çünkü bir dünya devrimine inanılıyor ve eğer dünya devrimi varsa dünya karşı devrimi de vardır. Bu nedenle de belki Soğuk Savaş değil ama 19. yüzyıldan itibaren bir dünya iç savaşı kategorisini kullanmak daha doğru olabilir ki bazı filozoflar ya da tarihçiler dünya iç savaşı kategorisini kullanırlar. İşte o dünya iç savaşının cephelerinden biri Sovyetler Birliği oluyor ve dediğim gibi Sovyet devrimini boğmak, doğar doğmaz karşı devrimcilere destek vermek, Beyaz Ordu'yu desteklemek vesaire İngiltere'nin işi. Ama bu sadece İngiltere'nin Sovyet devrimini boğma arayışıyla ilgili değil, bütün bir Avrupa'da işçi sınıfı hareketini ve Marksizmi boğmaya dair bir egemen sınıfların tutumu var. Yani Hitler Almanya'sından önceki Weimar Almanya'sı genel olarak böyle çok liberal, işte her türlü kültürel etkinliğin olduğu, farklı fikirlerin kendini ifade ettiği bir yer diye anlatılır. Ama örneğin Rosa Luxemburg'la Karl Liebknecht'i kimin öldürdüğü, Avrupa Sosyal Demokrasisi'nin bir noktadan sonra nasıl karşı devrimci saflara geçtiği, Birinci Dünya Savaşı'nı nasıl desteklediği vesaire, bunların hepsi bilinen şeylerdir. Dolayısıyla dünya devriminin karşısında bir karşı devrim hikayesi var. Küresel devrime karşı küresel karşı devrim projesi var. Bu Soğuk Savaş'ta zirvesine ulaşıyor ama Soğuk Savaş'la işte Soğuk Savaş'ın tarih öncesinin farkı şu. 1945'e gelindiğinde artık sosyalizm dünya ölçeğinde birden fazla devlete sahip olan bir güç noktasında. Yani 1917'ye kadar eğer komünü saymazsak, Paris Komünü'nü saymazsak bir işçi devleti yok. O da 76 gün falan sürüyor yanlış hatırlamıyorsam. Ama Sovyetlerin sahneye çıkışı, sonrasında 30'lu yıllardaki o kalkınma politikaları, sanayileşme, bunların hepsi son derece tedirgin edici işler. Yani Amerika'da ve Batı'da 1929 krizi olmuş. Bırakınız yapsınlar kapitalizmi, artık çok büyük yaralar almış. Keynes diye bir adam çıkıp kurtaracak kapitalizmi ama o esnada Sovyet ekonomisi yılda %8, %10 büyüyor planlı modelle. Ve bu son derece etkileyici. Ki zaten bugün hala daha sosyal devletten, refah devletinden, sendikalardan vesaire bahsedebiliyorsak bunun gerisinde büyük ölçüde Sovyetler Birliği'nin varlığı ve onun karşısında kapitalizmin 1929'da girdiği o kriz var. O kriz nedeniyle zaten işçi sınıfı tehdidi ve sosyalizm tehdidi nedeniyle refah devletini, sosyal devleti bir norm haline getiriyorlar. Soğuk Savaş'la birlikte ne oluyor? Soğuk Savaş'la artık devletler ölçeğinde bir mücadele başlıyor. Yani Almanya'nın doğusuna kadar gelmiş bir sosyalizm, bir yanda bir de Çin devrimi, onun karşısında ise Atlantik İttifakı ve şu çok net söylenmeli. Soğuk Savaşı hiçbir şekilde sosyalist blok başlatmıyor. Sosyalist bloğun bir soğuk savaş başlatmaya dair bir derdi yok. Daha 1946 olmamışken, yani Soğuk Savaş'a dair ilk metinler Amerikan istihbaratından çıkmamışken Bay X imzasıyla, Robert Kagan mıydı ismi unuttum şimdi, Bay X, o Soğuk Savaş tabirini kullanmadan önce daha, evet Kennan doğru, o Soğuk Savaş tabirini kullanmadan önce daha Amerika Birleşik Devletleri durup dururken Japonya'ya atom bombası atıyor.
Aynen.
Bakın durup dururken tabirini boşa kullanmıyorum. Bir süre zaten beklense Japon ordusu teslim olacak. Japonya yenilmiş ve o atılan bomba Japonya'ya atılmıyor. Sovyetler Birliği'ne atılıyor. Sovyetler Birliği'ne sen yeni düşmansın bundan sonra. Dünya hakimiyetini seninle karşı karşıya gelerek vereceğiz mesajıdır bu. Ha şunu da söyleyeyim. Hitler'le Stalin'i kıyaslamak, Sovyetler Birliği ile işte Nazi Almanya'sını kıyaslamak, bunlar ahmakça işler. Liberal ahmaklığı. Bunu soldan yapanlar da var. Onlar daha düz ahmak, solcu olduklarını iddia ettikleri için. Bunlar hiçbir şekilde kıyaslanıp öyle Soğuk Savaş döneminin totalitarizm ideolojisi üzerinden eşitlenebilecek ülkeler de değil, figürler de değil. Yani Soğuk Savaş öncesinde dahi Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İngiltere'nin Nazi Almanya'sına nasıl destek verdiğini, Nazi şirketleriyle, Alman şirketleriyle Amerikan şirketleri arasındaki bağlantıları, Amerika Birleşik Devletleri'nin son ana kadar Avrupa'ya bir kara çıkarması yapmaktan kaçınmasını, Sovyetler Birliği'ne o esnada 23 milyon insanının kaybedilmesi faturasının ödetilmesini, bunların hepsini biliyoruz. Çok net söyleyeyim, faşizmi Kızıl Ordu yendi. Amerika falan yenmedi. Bunlar palavra. Ha, Amerikan yardımı var mıdır? Elbette ki vardır. Çünkü kendi egemenliklerine yönelik İngiltere ile birlikte bir tehdit unsuru oluşturdu bir süre sonra Hitler ve Japonya, Mussolini ile birlikte. Tabii ki yardım edeceklerdi. Ama bu yardımın karşılığında eğer Sovyetler Birliği Stalingrad'da direnip sonrasında da Berlin'e doğru yürümeseydi, öyle faşizmle mücadeleymiş, Amerika Birleşik Devletleri'ymiş, bunların hiçbiri olmayacaktı. Belki yıllar sonra bir müdahale gelebilirdi, onu bilemeyiz. Şimdi bizde Soğuk Savaş'ın elbette ki bir tarih öncesi var. Yani şu çok net, Yalçın Küçük'ün ortaya koyduğu günden beri biz biliyoruz ki Türkiye'nin egemen sınıfı çok net bir şekilde Amerikan yönetici sınıfı kadar Soğuk Savaş'a hevesli bir yönetici sınıftır. 1945-46'da. Bunun evveliyatına baktığımız zaman bir kere bu Mustafa Suphiler'in katledilmesine kadar gider. Yani Türkiye'nin milli mücadelesinin bir diyalektiği var. Nedir o diyalektik? Bir yandan İngiliz emperyalizmine karşı savaştığınız için Sovyetler Birliği ile bir şekilde bir ittifak kurmak zorundasınız. Aynısı Sovyetler için de geçerli. İngiltere devrimi boğmaya çalıştığı için hemen dibinizde faşist emperyalizme karşı savaşan bir ülke var ve dolayısıyla bir geçici ittifak kuruyorsunuz. Yani iki taraf da birbirinin ne olduğunu biliyor. Yani Mustafa Kemal hiçbir şekilde sosyalizm, komünizm bunlarla alakası olmayan bir figür. Türkiye için böyle bir projesi yok. Lenin de zaten bunun farkında ama bir anti-emperyalist mutabakat var. Şimdi diyalektiğin bir tarafında bu var ama öbür tarafında Sovyetler Birliği'nin dibinde ve sosyalist olmaya niyetlenmeyen bir siyasi anlayışın, siyasi liderliğin aynı zamanda antikomünist bir tutumu var. Yani antikomünizm Türkiye'de 1945'te 46'da başlamıyor. Antikomünizm 1945'te 46'da iç ve dış politikanın temel belirleyeni oluyor, o ayrı. Ama daha 1920'lerden itibaren Türkiye'de çok net bir şekilde bir burjuva iktidarı kurulurken bu çok net bir şekilde söyleyelim antikomünist bir karakter taşıyor. Hani bunu Türkiye'de Cumhuriyet'in bir tarihsel sıçrama olduğu, bir devrim olduğu, anti saltanat, anti hilafet bir karakter taşıdığı şeklindeki tarihsel gerçeklerden bağımsız bir şekilde söylüyorum. Biz bunları zaten kabul ediyoruz ve Cumhuriyet'ten geri adım atmayız diyoruz. Bu ayrı. Ama öte yandan daha kuruluşu itibariyle yeni rejimin kendisinin antikomünist bir karakter taşıdığını kabul etmek zorundayız. Bu tarihsel bir hakikat. Fakat rejimin antikomünist karakteri bütün ilişkileri antikomünizm belirlediği anlamına gelmiyor. Sovyetler Birliği ile uzun yıllar süren bir dostluk var. İkinci Dünya Savaşı'na kadar. Ama İkinci Dünya Savaşı'nda tekrar ya acaba bu Naziler Sovyetleri yenebilir mi? Yenseler ne güzel olur. Biz de böylece işte Moskov tehdidinden kurtuluruz. O sırada oradaki işte Türkiye halklar da belki bağımsızlıklarına kavuşur şeklindeki bir anlayış İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren yaygınlaşmaya başlıyor ve Nazilerle işbirliği yapılıyor. Ama sadece o değil, daha 41-42'den itibaren mesela İncirlik'in kökenlerine bakıldığında, İncirlik Üssü'nün kökenlerine bakıldığında o üssün öncül tesisleri İkinci Dünya Savaşı yıllarında kuruluyor. Yani Adana'daki ilk telsiz dinleme sistemi İkinci Dünya Savaşı sırasında kurulmuştur Amerika Birleşik Devletleri tarafından. İzin veriyorlar buna. Dolayısıyla Türkiye 1945-46'da Soğuk Savaş'a girerken zaten antikomünizmin bir temeli var, bir altyapısı var, sınıfsal bir altyapısı var. Ama 45-46'dan itibaren iş artık çığırından çıkıyor. Ne kadar Amerikancı olunabilirse o kadar Amerikancı olunuyor. Yani 1923-46 arasının göreli özerk dış politikası tamamen terk ediliyor. Hemen IMF'ye, Dünya Bankası'na, Dünya Ticaret Örgütü'ne vesaireye buraya üyelik başvuruları, NATO'ya üyelik başvuruları ve Amerikan hegemonyasına ve Amerikan kampına doğrudan bir giriş söz konusu oluyor. İşte ondan sonrası, yani bütün o 1950'ler 60'lar dünyada antikomünizm ne ise Türkiye'de de benzer propaganda süreçlerinden geçiyor. Yani bunun en basit örneği işte Yalçın Küçük'ten sonra son yıllarda Behlül Hoca tekrar bir tartışmayı tedavüle soktu ve işte bizim Türk dış politikasının kurucu miti dediğimiz miti tekrar bir sarstı. Nedir o kurucu mit? O kurucu mit şudur: Savaş bittiğinde Sovyetler Birliği'nin Türkiye'den toprak istediği. Bu külliyen yalan mesela. Yani oturulup sözlü olarak konuşulmuş, diplomatik dille ifade edilmiş, blöf anlamına gelecek bir takım hamleler var. Ama siz İkinci Dünya Savaşı'nda örneğin Nazi denizaltılarının Karadeniz'de gezmesine izin verirseniz savaş bittiğinde karşı taraf size bununla ilgili bir takım bedeller ödetme konusunda hamleler yapabilir. Hadi gel bakalım şu barış anlaşmasını yenileyelim. Hadi şu boğazlar üzerinde tekrar bir müzakere yapalım. Ama bunun dışında Sovyetler Birliği'nin Türkiye'ye toprak üzerinden saldıracağı, işgal edeceği, bunların hepsi yalan ve bunlar Amerikan belgelerinde de açıklandı. Yani yıllar sonra arşivlere girip bakıldığında, kendi iç yazışmalarında, Türkiye'de görev yapan diplomatların da yazışmalarına bakıldığında Sovyet ordusunun Türkiye'ye saldırmak gibi ne bir gücü ne bir niyeti vardır şeklinde sayısız ifadeye rastlayabilirsiniz. Peki mesele nedir? Mesele şudur. 1945 yılına gelindiğinde Türkiye yönetici sınıfı bir hegemonya bunalımı yaşıyordu. Ben bunu antikomünist şebekenin giriş kısmında anlattım bir teorik çerçeve çizmek için. Yani savaşa girmemişsiniz ama işte enflasyon almış başını gitmiş, korkunç bir işsizlik var, kıtlık var, yoksulluk var. Buradan çıkışı nerede görüyor Türkiye yönetici sınıfı? Amerikan hegemonyasına hızlı bir şekilde yanaşmakta ve bununla birlikte antikomünizmi yeni bir tutunum ideolojisi, bir tutkal ideolojisi haline getirmekte.
Buradan bakıldığında antikomünizmin Türkiye'de bizzat devlet eliyle nasıl inşa edildiğini, o dönemin günlük gazetelerine bakıldığında, sinema filmlerine bakıldığında, köşe yazılarına bakıldığında çok net anlayabiliyoruz. Ve üstelik bu bir propagandayla da kalmıyor. İşte Can Gül'ün kitabında anlattığı üzere örneğin üniversite sistemimiz tamamen Amerikanlaştırılıyor. Ama sadece üniversite değil, NATO üyeliğiyle birlikte örneğin ordu, milli eğitim sistemi, köy enstitülerinin tasfiye edilmesi, eğitimdeki dinselleşme projeleri, tarikat ve cemaatlerin önünün açılması, ırkçı milliyetçiliğe yeniden izin verilmesi. Dolayısıyla bir antikomünist şebekenin, network'ün 46'dan itibaren adım adım şekillendiğini görüyoruz. Bütün o propagandanın, Amerikancı propagandanın Türkiye'ye çevrildiğini, telif edildiğini görüyoruz. Ve işte son olarak şunu da söyleyeyim, sonra devam ederiz. Bugünkü Türkiye'yi anlamak çok net bir şekilde az önce Behlül'ün söylediği üzere ilk gençlik yıllarını, yani politik olarak ilk gençlik yıllarını 60'ların sonu ve 80 arasında yaşayan kuşağın bugün Türkiye'yi yönetmesi üzerinden anlamalıyız. Yani 65-80 arasının bütün MTTB kadroları, Ülkü Ocağı kadroları, Aydınlar Ocağı kadroları, bir takım tarikat ve cemaatlere mensup olan kadroları hepsi bugün bir koalisyon halinde Türkiye'yi yönetiyorlar. Yani bugün AKP-MHP iktidarı Soğuk Savaş'ın iki önemli yapılanmasının, milli görüşün ve ülkücü hareketin içerisinden gelen kadroların 40 yıl sonra, 45 yıl sonra Türkiye'yi yönetiyor olmaları bir tesadüf değil. Dolayısıyla Soğuk Savaş'ın bir tarih öncesi vardı ama bir de tarih sonrası var. Tarih sonrasını belki bu kadar acı deneyimleyen ülkelerin en başında Türkiye geliyor. Çünkü dediğim gibi Soğuk Savaş resmi olarak bitmiş olabilir ama Soğuk Savaş'ın kurmuş olduğu antikomünist şebekenin genç kadroları 12 Eylül darbesinin içerisinden çıktıktan sonra adım adım 2000'lerin başında Türkiye'yi yönetmeye başladılar ve biz 22-23 yıldır aslında o antikomünist şebekenin yetiştirdiği kadrolar tarafından yönetiliyoruz. Bunu çok net bir şekilde koymak lazım orada.